Benim için en iyi kurtuluş yolu buydu dedi ve çocuklarının da bulunduğu otomobili ölüme sürdü. Kadir Baltacı 2 yıl önce eşinden boşandı. Mahkeme çiftin iki çocuğunun velayetini de annelerine verdi. Hafta sonu buluşması için çocuklarını alan Kadir Baltacı otomobiliyle yola çıktı. İddiaya göre Baltacı otomobilini Bursa'nın merkez Nilüfer ilçesi Orhan Gazi Sanayi Caddesi'nde park halindeki tırın dorsesine hızla çarptı. Yarısına kadar tırın dorsesinin altına giren otomobilde Kadir Baltacı hayatını kaybederken çocukları Ayşe Ceren ve Eren Baltacı ağır yaralandı. Yaralı çocuklar sıkıştıkları araçtan güçlükle çıkarılarak hastaneye kaldırıldı. Kazadan sonra araç içinde inceleme yapan polisler Kadir Baltacı'nın cebinde intihar mektubu buldu. Mektupta eski eşinin de bulunduğu kişileri suçlayan Baltacı, eşi ve ismini yazdığı kişiler nedeniyle maddi ve manevi yönden bunalıma düştüğünü yazdı. Baltacı, "Çocuklarımla ölmeyi seçtim, benim için en iyi kurtuluş yolu buydu" dedi.